İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 13 Kasım 2023 sabah seans açılmadan önce Sasa'nın kötü haberinden sonra arkadaşlar Enka'nın da günlük standart haberi geliyor. 12 Aralık 2023 tarihinde diyor. Bakın 13 Kasım'da video yazıyoruz ama haber 12 Kasım'la ilgili arkadaşlar. 12 Kasım 2023 tarihinde Enka İnşaat ve Sanayi Payları ilgili olarak 33 lira 06 kuruş ve 33 lira 50 TL fiyat aralığından 600 bin TL toplam nominal tutarlı arkadaşlar. Bakın 200-250 bin notla başladı. 600 bin TL toplam nominal tutarlı. Yani 600 bin nota doğru gidiyor arkadaşlar. Milyon adede yavaş yavaş gidiyor gibi gözüküyor. Günlük alımlarda hızlanma olabilir, haberiniz olsun. Gidişat çünkü ona göre arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Bugün yaklaşık 47 veya 48. gün olması lazım alımların. Ve arkadaşlar şu aşamada Enka İnşaat ve Sanayi AŞ'teki serbest payları %0.72 seviyesine ulaşmış diyor. Kim diyor arkadaşlar? Mehmet Sinan Tara arkadaşlar. Şirket olarak karşımıza çıktı. Mevcut adedi 43 milyon 703 bin 569 adet yükseldi arkadaşlar. Bu yaklaşık bundan 50 gün önce 31 milyon adet civarındaydı. Bayağı bir hızlı gitmeye başlıyor gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.